Evet arkadaşlar, kısa bir deneme yapmak istiyorum tuşla alakalı. Sadece dokunuyorum. Sadece dokunuyorum arkadaşlar. Bastırmıyorum bile. Sadece ufak bir dokunmayla çalışıyor gördüğünüz gibi. Burada bataryayı gösteriyor. Henüz ayar yapmadım. Şimdi sizinle beraber Türkçe diline çevireceğiz. Burada da parçaları tanıtmış o küçük barkodlu kağıtta. İnceleyeceğim bunları. Şimdi normalde ilk baştaki seçeneklerde Türkçe gelmiyor. Şimdi mor. Mor tuşuna basılı tutuyoruz seçeneğini. Şimdi diller geldi arkadaşlar. Türkçeyi bulana kadar basıyoruz. Şimdi Türk, evet. Bunu da basılı tutuyoruz. Türkçeyi seçmiş bulunuyoruz şu anda. İlk kullanımdan önce tam olarak şarj edin diyor. Şimdi şarja takacağım. Ondan sonra kullanma detaylarıyla görüşmek üzere.